Evet, otuz beş geçiyor. Yarışmayı başlatıyorum. Evet, birinci sorumuz geldi. Hücrede enerji santrali olarak görev yapan organel aşağıdakilerden hangisidir? Lizozom, Golgi, endoplazmik retikulum, mitokondri. Evet, cevaplar hızlı bir şekilde geldi. Sorularımız kolaydan orta, zor, bazen de karışık olarak devam edecek. Çarpı iki puanlı sorularımız fazla bugün. İlk beş sürekli değişecektir ondan dolayı. Ümidinizi kaybetmemenizi tavsiye ederim. Son soruda bile ilk beş değişebiliyor. Evet, yüz otuz kişi doğru cevap verdi. Tebrik ediyoruz herkese. Bakalım ilk beş tablosu nasıl şekillendi? Mustafa Topal birinci, Zahit Gürdal ikinci, Hazal Önçırak üçüncü, Kürşat Şahin dördüncü, Taha Atu beşinci. Şimdi sırada ikinci sorumuz var. Ruminantlarda hangi akyuvar çeşidi diğerlerine göre daha fazladır? Nötrofil, lenfosit, bazofil, eozinofil. Dikkatli olalım. Soruyu dikkatlice cevap verelim. Hem doğru olan hem de hızlı kazan, hızlı olanın kazandığı bir yarışma. Hızlı olacağım derken yanlış cevabı karıştırmayalım. Sohbet kısmından gelecek haftalarda hangi dersleri istediğinizi de söyleyebilirsiniz. Önerilerinizi her zaman açığız.
Evet, elli kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz elli kişiyi ve tüm yarışmacılarımızı. İnsanda, erişkin insanda, atta ve köpekte en fazla nötrofil oranı vardır. Ama ruminantlarda lenfosit oranı en fazladır. Bunu da buradan söylemiş olalım. Bakalım puan tablosu değişti mi? Evet, ilk beş komple değişti. Abdullah Altın olabilir birinci. Gökhan Paçal ikinci. Ebrar Eser üçüncü. Simge Saygı dördüncü. Buse Öztürk beşinci. Evet, gördüğünüz gibi her soruda ilk beş değişebilir. Sorulara olabildiğince doğru ve hızlı cevap vermeye çalışalım. Diğer sorumuz geliyor. Evet, çarpı iki puan. Dikkat edelim. Kalbin pacemaker odağı aşağıdakilerden hangisidir? Purkinje iplikleri, His demeti, sinoatrial düğüm, atrioventriküler düğüm. Evet, Aybüke Sarın biyokimya olabilir demiş. Gözde Yıldız patoloji olabilir demiş. Veys Mert Şentürk mikrobiyoloji olabilir demiş. Hepsini değerlendireceğiz. Teşekkür ederiz yorumlarınız için. Evet, Dilara Sena Yıldız uzun süredir sınavlara girmiyoruz. Şu hissi unutmaya az kalmıştı demiş. Evet. Bir nevi bir sınav gibi geçiyor. Doğru söylüyorsunuz. Selam Mamut patoloji olabilir demiş. Behlül Kısaboyun farmakoloji demiş. Ömer Sönmez biyokimya demiş. Enes Helvacı ortopedi demiş. Nihat Can Bozkurt biyokimya dedi. Evet, seksen yedi kişi doğru cevap verdi. Bu soruyu e, Cuma günü Instagram hesabımızın hikaye kısmından paylaşmıştık. Her hafta ilgili dersle ilgili bir soru paylaşacağız ve o soruyu Kahoot'ta soracağız. Bu size bir avantaj sağlayacaktır. Takip etmenizi öneririm. Bakalım puan tablosu değişti mi? Evet. Birinci yerini korudu. İsmail Sidal ikinciliğe yükseldi. Ebrar Eser üçüncü, Ravza Bilgin dördüncü, Buse Öztürk beşinci. Evet, diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuz. Hücre aksiyon potansiyeli aşamalarından depolarizasyon, repolarizasyon, hiperpolarizasyonda görevli iyonlar hangileridir? Sodyum, potasyum, potasyum, sodyum, potasyum, sodyum, kalsiyum, sodyum, potasyum, potasyum, kalsiyum, sodyum. Dikkat edelim. Yukarıda verdiğimiz sırayla cevabımızı istiyoruz. Her zaman karıştırılan bir konudur. Dikkat gerektiriyor.
Ezgi Acar anatomi demiş. Anatomiyi geçen hafta yaptık. Aybike Sarı dahiliye demiş. Ömer Sönmez iç hastalıklarına, iç hastalıkları da olabilir demiş. Bakalım bu soruda kaç kişi doğru cevapladı? Evet, doğru cevaplayan az kişi var. Bu konuya tekrardan bakmanızı öneririm. elli dokuz kişi sodyum, potasyum, sodyum demiş. Biraz şaşırdık. Bakın yirmi üç kişi doğru cevapladı. Puan tablosu değişmiş olması lazım. Evet, Simge Saygı birinci oldu. Ravza Bilgin ikinciliğe yükseldi. Zahit Çelik üçüncü, Betül İnan dördüncü, Adem Çakır beşinci. Tebrik ediyoruz. Soruları dikkatli cevaplamaya çalışalım. Beşinci sorumuz geldi. Ve çarpı iki puan. Dikkat edelim. Açlık ve tokluk hormonu olarak adlandırılan hormonlar aşağıdakilerden hangileridir? Sekretin, motilin, grelin, leptin, histamin, sekretin, kolesistokinin, leptin. Evet, açlık ve tokluk hormonu olarak adlandırılan hormonlar aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Aybike Sarı hayvan davranışları demiş. Olabilir. Yorum kısmından cevaplar geliyor. Doğru olup olmadığını birazdan öğreneceğiz. Evet, Furkan Seha Yıldırım epidemiyoloji sorun demiş. Değerlendireceğiz o konuyu da. Evet, yetmiş altı kişi doğru cevaplamış. Onun dışında otuz dört kişi kolesistokinin ve leptin demiş. Hızlı olurken yanlış yapmış olabilme ihtimalleri yüksek. Bakalım puan tablosu nasıl değişti? Evet, Adem Çakır birinci, Simge Saygı ikinci, Hacer Baş üçüncü oldu. Mustafa Aslan dört, Ravza Bilgin beşinci sırada. Ceren İmzalı kırk beş basamak ileri gelmiş. Tebrik ediyoruz kendisini. Bu soruda en çok ileri gelen yarışmacı. Diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soru. Al yuvarların tüm kan hacmine oranla ne ad verilir? Dansite, hematom, hematokrit, anemi.
Evet, cevaplar çok seri bir şekilde geldi. Evet, saniyeler sonra kaç kişi doğru yaptı göreceğiz. Evet, yüz on altı kişi doğru cevaplamış. Tebrik ediyorum. Puan tablosu nasıl değişti? Ve bir değişme olmadı ilk beş. Puanlar olabildiğince yakın birbirine. Şu an ilk beş hiç yanlış yapmayan kişiler. Diğer sorumuza geçiyoruz. yedinci soru. Evet, bir çarpı iki puan daha geldi. Sütün sekresyonu ve ejakülasyonundan sorumlu hormonlar sırasıyla aşağıdakilerden hangileridir? Östrojen, progesteron, G H prolaktin, oksitosin, progesteron, prolaktin, oksitosin. Dikkat edelim. Hızlı olmak kadar dikkatli cevaplamak da çok önemli. Bazen şıkları çok yakın koyabiliyoruz. Evet, seksen sekiz kişi doğru cevaplamış. yirmi dokuz kişi de oksitosin, progesteron demiş. Puan tablosu nasıl değişti? Evet, Mustafa Aslan üçüncülüğe yükseldi. Hacer Baş dördüncülüğe bir tık daha geriye geldi. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Sekizinci soru. Büyük parçacıkların hücre zarındaki özelleşmiş bir yol ile hücre içine alınmasına ne ad verilir? Egzositoz, filtrasyon, endositoz, süspansiyon. Evet, görselde de size yardımcı olmaya çalıştık.
Instagram hesabınızdan yarışma ile ilgili görselleri paylaşıp bize etiketlemeniz durumunda biz de Instagram hesabımızdan size etiketleyip paylaşacağız. Karşılıklı etkileşim olur bu şekilde. Evet, şimdi yüz on bir kişi endositoz demiş. Çok yüksek bir doğru cevap oranı. Tebrik ediyorum herkesi. Evet, puan tablosu Ravza Bilgin bir tık ileri geldi. Evet, bir sonraki soruya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. yirmi bir Nisan Salı günü YouTube kanalımızdan Veteriner Fakültesi öğrencisi için önemli donanımlar nelerdir konu başlıklı seminerimize hepiniz davetlisiniz. Takvimlerinize not almanızı öneririm. Çok faydalı bir seminer olacak. YouTube kanalımızı aynı bu yarışmadaki gibi açmanız yeterli olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Çarpı iki puan. Aşağıdakilerden hangisi kalın bağırsağın görevi değildir? Feçes oluşturma, su sekresyonu, depo görevi, bazı minerallerin emilimi. Evet, hocamız veteriner hekim. Vetchange olarak her ay çevrim içi bir tane seminer düzenliyoruz. Bu ayki de yirmi bir Nisan Salı günü gerçekleşecek. Hepiniz davetlisiniz. YouTube kanalımızda olacak. Evet, doğru cevap su sekresyonu. Bakalım puan tablosu şu an nasıl değişti? Evet, Mustafa Aslan birinci, Ravza Bilgin ikinci, Hacer Baş üçüncü, Zahit Çelik dördüncü, Betül İnan beşinci sırada. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dinlenme halinde yapılan solunumdur? Apne, poliapne, öpne, dispne. Dikkat etmenizi öneririm. Şıklar birbirine çok yakın.
Vetchange olarak sosyal medyada haftalık mesleki görsel bilgi paylaşımları düzen yapıyoruz. Her hafta bir adet paylaşıyoruz. Yılda bir kez üç günlük mesleki kamp düzenliyoruz. Veteriner hekim öğrencilerine yönelik. iki bin on dokuz yılında on bir on üç Eylül tarihinde Ankara'da Vefalı Gençler Buluşuyor temalı mesleki kampımızı düzenlemiştik. iki bin yirmide de yani bu sene düzenlemeyi de düşünüyoruz. Evet, bakalım. doksan iki kişi doğru cevap vermiş. Evet. Mustafa Aslan birinciliğini koruyor şu an. Hacer Baş ikinci, Betül Ünal üçüncülüğe yükseldi. Zahit Çelik bir basamak geriledi. Furkan Bitiş beşinciliğe yükseldi. on birinci soru geliyor şu an. Evet, çarpı iki puan. Dikkat edelim. Parasempatik sinir sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Göz bebeklerini genişletir. Sindirim sistemini hızlandırır. Terlemeye neden olur. Kan basıncını artırır. Parasempatik sinir sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru cevabı istiyorum sizden. Evet, süremiz bitmek üzere. Herkes cevaplamış gözüküyor. yetmiş dokuz kişi doğru cevaplamış. yirmi üç kişi kan basıncını artırır demiş. on altı kişi de göz bebeklerini genişletir demiş. Biraz karıştırmışız sanırım. Puan tablosu, evet, Betül Ünal ikinciliğe yükseldi. Puan farkı çok yok. Çarpı iki puanlık sorumuz bir tane daha gelecek. Dikkat edelim. on ikinci soru. Aşağıdaki canlılardan hangisi kusamaz? At, insan, kedi, köpek.
Evet, doğru cevap şu an. Bakalım hangisi? yüz yirmi üç kişi cevapladı şimdiye kadar. Evet, mükemmel bir doğru cevap oranı yakaladınız. Tebrik ediyorum hepinizi. Sadece dört kişi yanlış cevap verdi. yüz yirmi bir kişi doğru cevap vermiş. Evet, Zahit Çelik ikinciliğe yükseldi. Furkan Bitiş üçüncülüğe yükseldi. Betül Yunan dördüncü. Nihat Can Bozkurt beşinci. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. on üçüncü soru. Çarpı iki puan. Dikkat edelim bu soruya. Acı ve ağrı duyularını alan reseptör aşağıdakilerden hangisidir? Ozmoreseptör, nosireseptör, mekanoreseptör, kinetik reseptör. Acı ve ağrı duyularını alan reseptör. Dikkat edelim. Evde kaldığımız bu süreçte meslektaşlarımızı bir saatlik de olsa keyifli vakit geçirmeleri için bu programı düzenliyoruz. Her hafta farklı bir ders, ders ile her pazar saat dokuz buçukta YouTube kanalımızda yarışmamız olacak. Bu yarışmamızın sonunda da haftaya hangi konu olduğunu duyuracağım. Evet, elli üçe elli iki. elli üç kişi doğru cevaplamış. elli iki kişi mekanoreseptör demiş. Dikkat edelim. Mekanoreseptör hareket, hareketlerimizle ilgili bir algılayıcımızdır. Nosireseptör ise acı ve ağrı duyularını alan reseptörümüzdür. Evet. Furkan Bitiş ikinciliğe yükseldi. Betül Yunan üçüncü, Nihat Can Bozkurt dördüncü, Zahit Çelik beşinciliğe geriledi. Son iki soruya geldik. Evet, on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kasta kalın filamenti oluşturur? Tropomiyozin, aktin, miyozin, kalmodulin.
Şu an malum hiçbirimiz okula gidemiyoruz. Üniversiteler, her birimizin gittiği üniversitede nasıl bir yol izliyor? Ödev mi veriyor? Sınavı online sınav mı oluyorsunuz? Sohbet kısmından belirtebilirsiniz. Reis Mert Şentürk ödev veriyorlar demiş. Evet. Hatay'da da ödev veriyorlar. Ödev artı sınav Burak Sazıl demiş. Evet, elli sekiz kişi doğru cevaplamış. kırk dokuz kişi de hızlı olayım derken, e, karıştırmış olabilirler. Bakalım son sorudan önce scoreboard nasıl değişti? Evet, Nihat Can Bozkurt üçüncülüğe yükseldi. Adem Çakır dördüncü, Hacer Baş beşinci, Mustafa Aslan birinci, Furkan Bitiş ikinci sırada şu an. Evet, şu an son soruya geçiyoruz. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Birinci olan kişi ekran görüntüsü ile vetchange Instagram hesabımıza mesaj atabilir. Arkadaşlarımız sizinle iletişime geçecektir. Taha Altuğ demiş ki hemen şimdi ödev geldi. Evet, ben de açmadan bir saat önce bir ödev daha geldi. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Başarılar diliyorum. Ve son soru sizlerle. Çarpı iki puan. Böbreğe gelen kanın süzüldüğü kısım aşağıdakilerden hangisidir? Glomerulus, toplayıcı damarlar, Henle kulpu, proksimal tüp. Son sorumuz da bu şekildeydi. Evet, şimdi haftaya hangi konuyu yarışmamızda işleyeceğimizi açıklıyorum. Haftaya cerrahi dersinden canlı yayında ödüllü bilgi yarışması yapacağız. Bir hafta süreniz var. Olabildiğince bir göz gezdirmeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Cerrahi dersiyle ilgili. dört saniye kaldı. Herkes cevap verdi. Bakalım. yüz dokuz kişi doğru cevap vermiş. Çok yüksek bir yüzde. Tebrik ediyorum. Ve ilk üçü göreceğiz şimdi.
Evet, bakalım. Üçüncü Nihat Can Bozkurt oldu. Tebrik ediyoruz kendisini. Furkan Bitiş ikinci oldu. Tebrik ediyoruz. Ve birinci Mustafa Aslan oldu. İlk üç yarışmamızı, yarışmacımızı tebrik ediyoruz. Mustafa Aslan yarışmacımız ekran görüntüsü alıp Instagram